Hani bunların hiçbiri maket görüntüsü değil, render değil, gerçek. İnşallah bu hatıralarınız burada yeniden canlanacak. Daha güzelini burada yaşayacaksınız. 2 yıl gibi kısa bir zamanda 304 bin konut teslim edildi. İnşallah yıl sonu 453 bin konutu teslim edeceğiz.
Bu kadar hızlı evlerin yükselmesi, binaların yükselmesi bizleri çok şaşırttı, bize umut verdi.
Belki tezlere binlerce kez konu olacak bir hikaye yazılıyor. O yüzden bugün bu arkadaşların burada olması, inşaat mühendislerimizin, mimarlarımızın, inşaatta çalışan arkadaşlarımız da var. Yani bu hikayeye şahitlik etmesi, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sizlerin bu tüm kadrolarınızla birlikte yani burada gerçekten dünyada örneği olmayan bir hikaye yazılıyor.
Evet.
Yani burada gençler olarak da buna şahit olmaktan dolayı biz de bugün çok mutluyuz.
Gençlerle eser buluşmaları yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın Türkiye'mize kazandırdığı sayısız imza eser var. Biz de gençler olarak dedik ki biz bu süreçleri gidelim görelim. Bu eserleri yerinde görelim, yerinde inceleyelim.
Bir depremzede olarak bu çalışmaları yerinde görmek benim için oldukça heyecan verici. Türkiye Yüzyılı projesine de bizzat başvuranlardan biri de ben olacağım.
Sayın Bakanımız ve size ve Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz bu ülkemize kazandırdığınız bu şaheserler için.
Gençler adına size şu soruyu yöneltmek isterim. Deprem bölgesinde yeniden inşa edilen şehirlerde gençlerin karar ve proje süreçlerine doğrudan katkı sunabileceği ulusal bir gençlik katılım modeli planlanıyor mu?
Günümüzde dünya genelinde büyük inşa projelerinde dijital ikiz ve yapay zeka destekli denetim sistemleri yaygınlaşmaya başladı. Özellikle deprem bölgelerinde bu teknolojilere binaların gerçek zamanlı performansını izlemek ve olası riskleri önceden tespit etmek mümkün oluyor. Bakanlık olarak yeniden inşa sürecinde bu teknolojileri kullanmak ve genç mühendislerle bu alanda ortak Ar-Ge çalışmaları yapmayı düşünüyor musunuz?
Devletimizin tüm imkanlarıyla birlikte 81 ilimizde bu süreci yürüttük ve bugüne kadar da 75 milyar doları aşan 75 milyar dolar bir maliyeti harcadık. İnşallah bitirdiğimizde de tüm maliyeti karşılamış ve deprem bölgesini altyapıdan üst yapıya, tarımdan ticarete yeniden ayağa kaldırmış olacağız.
Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde hazırlık okuyorum şu anda. 18 yaşındayım, ismim Akif Sinan Aksar. Bu proje hakkında gerçekten bir şaheser olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanımızın ve bakanımızın ülkemize kattığı en büyük projelerden biri. Bunun için daha fazlasının da geleceğini biliyorum. Bunun için herkese de teşekkür ederim.
MEF Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Yusuf Kenan Gözcü. Bugün burada bulunduğum için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Bakanımız, AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkez Başkanımız, hepsine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Burada bulunmak mutluluk verici, gurur verici. Kısa bir süre içerisinde bir şehir kuruldu, şehir yaratıldı. Altyapı ve üst yapı alanında çok kısa bir sürede binlerce konut yapıldı, binlerce vatandaşımız ev sahibi yapıldı.
İsmim Behlül Feryal Şalkan. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği'nde 3. sınıf öğrencisiyim. Sahaları direkt bakanımızla beraber alanında görmek ve deprem bölgesinde yapılan yenilikleri görmek benim için çok umut vericiydi açıkçası. Çünkü depremde bir sürü fotoğraf gördük. Yıkılmış binalar, çok acı fotoğraflar ve sahneler gördük. Bunların düzeltildiğini görmek ve umudun hala devam ettiğini görmek, ülkemizin bu çalışmaları bu kadar kısa süre içerisinde bitirebildiğini görmek bize umut verdi.